Ve Fenerbahçe ön alan baskısı yapınca hani böyle İsmail Kartal esintileri gördük.
Ben olsam bir kadro dışı verirdim Samet'e.
Yapı varsa eğer bu yapıyla da mücadele edemiyorsan ayrılırsın.
Camianın hakkını sürekli taraftara bir şey anlatarak savunamazsın.
İyi bir futbol oynaması lazım Fenerbahçe'nin.
Türk futboluna neler kattın bir, İkincisi Türk futbolu ne kadar gelişti? Play Spor Plus'tan, Fenerbahçe Plus'tan herkese merhabalar. Fenerbahçe'nin Sivasspor'u 4-0 mağlup ettiği mücadelenin ardından Cüneyt Kaşeler'le birlikteyiz. Hem karşılaşmayı hem de biraz gündemi değerlendireceğiz. Saha içini ve saha dışını konuşacağız. Hoş geldin Cüneyt abi.
Sen de hoş geldin Beril.
Teşekkür ederim. Asıl ben hoş geldim.
Senat.
<laughs>
Aynen o yüzden. Senat'a selam olsun ama hani biz iki tabii Senat kendini öyle de nitelendirmeyebilir de iki çirkin erkekten sonra bir Beril güzel oldu.
Estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederim. Seninle yayın yapmak çok keyifli. Daha önce de radyoda bir yayınımız olmuştu birlikte.
Doğru, Lig Radyo'da.
Evet, şimdi bugün Fenerbahçe'yi konuşacağız. Öncelikle Jose Mourinho'nun radikal 11'inden başlayalım istiyorum. Samet Akaydın tercihi biraz şaşırttı herkesi.
Hı hı.
11'de ekrana gelsin dilersen, onun üzerinden başlayalım karşılaşmayı değerlendirmeye.
<clears throat> Şöyle, sadece Samet değil, Çağlar Samet enteresan. Çünkü AZ Alkmaar maçından sonra demek ki Bekao'ya şey yapmış, kesmiş faturayı diye düşündük hepimiz.
Hı hı.
Djiku'nun sakatlığı vardı. Onun yedek olması normaldir ama hem Çağlar hem Beka olması, Samet olması şaşırtıcıydı bu anlamda.
Samet.
Ha buna rağmen Çağlar ve Samet'in ilk 10 dakika, yani birlikte oynadıkları dakikalarda da öne doğru gidiyor olmaları, takımı geriye doğru değil de ileriye doğru itiyor olmaları önemliydi. Ama Djiku girdikten sonra Samet'i de defolarını, ki yine Samet'in birkaç tane şeyi var, yine hatası var ama kapattığını söyleyebiliriz. Mert Hakan konusunda da şunu söyleyeyim. Ben dün aslında Fenerbahçe'nin İsmail Kartal futbolu oynadığını düşünüyorum. Neden diyeceksin? Hatırlar mısın? İsmail Kartal'ın Pereira'dan sonra geldiği dönemde Crespo, Zayt, Mert Hakan vardı.
Hı hı.
Sağ tarafta Osayi vardı. Önünde de İrfan vardı. Mert Hakan o sağ tarafa girerdi. Üçleme yaparlardı orada. <clears throat> Yine aynısı oldu. Yani Osayi, Mert Hakan, Tadic o bölgeyi kapattılar. Szymański de sola gitti. Orada da Kostic, Szymański sol önde de Saint-Maximin yaptı. Ve Fenerbahçe ön alan baskısı yapınca hani böyle İsmail Kartal esintileri gördük. Sanki böyle bir aman oynayalım demiş gibi geldi çocuklar.
O da olabilir. Şimdi Mert Hakan'ın burada performansına tabii ayrı bir parantez açmak gerekiyor.
Çok.
Sanki hiç ara vermemiş gibi oynuyor Mert Hakan Yandaş. Yani psikolojik anlamda gerçekten uzun süre oynamasa bile yine aynı hırsla, aynı azimle ve istekle dönecekmiş gibi duruyor.
Hı hı.
Jose Mourinho bu arada dün saha kenarında yoktu. Tribünden takip etti karşılaşmayı. Zeki Murat Göle de fena bir performans sergilemiyor sanki. Alkmaar maçını bir yana koyarsak tabii ki.
Ya Zeki Murat Göle'ye saygı duyuyorum ama yıllardır o var mesela. Çok enteresan. Hani şey gibi, Fenerbahçe'nin sahibi gibi yani. Mert Hakan konusunda şu var. Bak geçen sene Pendik maçı Kasımpaşa maçı müthiş bir Mert Hakan vardı. Mert Hakan zaten Sivasspor'dan Fenerbahçe'ye gelmesini sağlayan performansıydı. Ama Fenerbahçe'ye geldiğinde biraz sanki Acun Ilıcalı gibi basın sözcüsü gibi oldu Fenerbahçe'nin Mert Hakan. Öyle bir misyon yüklendi ona.
Hı hı.
Halbuki Mert Hakan çok iyi bir futbolcu. Yani az önce bahsettim, o İsmail Kartal'ın o döneminde sağ tarafa katkılarıyla müthiş işler yapıyordu. Geçen sene hatırlasana Kasımpaşa ve Pendik'e attığı golleri. Yani müthiş frikik golleri atmıştı.
Evet.
Dün de
Dün de ucundan bir tane kaçırdı. Üçüncü golü atacaktı. Direkten döndü hatırlarsan.
ondan önce de bir tane şey var. Szymański'den seken top ilk yarıda vuruyor da kale savunmadan dönüyor.
Hı hı.
Ya Mert Hakan bu. Yani Mert Hakan bu derken neden bahsediyorum? <clears throat> Ön alan baskısını yapan, kaptığı topları doğru değerlendiren, aynı zamanda şutu olan bir oyuncu Mert Hakan Yandaş. Dünkü oyununu devam ettirip futbolu bu şekilde yukarıya çıkartırsa Fenerbahçe'de onu 11 oynatmak durumunda kalacak Mourinho gibi gözüküyor. Bir mesaj verdi diye düşünüyorum.
Evet, tabii bu misyonu sadece taraftar ya da yönetim yüklemedi. Kendisi de bu durumdan gayet memnun.
Doğru. Tekrar edeyim. Bak şimdi futbolcular yetenekleriyle bir yerlere geliyorlar. Eğer ama yeteneklerini inkar edip başka şeyleri öne çıkartırlarsa o onların hatasıdır. Sana katılıyorum. Yani Mert Hakan da Fenerbahçe'de futboluyla öne çıkması lazım. Mesela dünkü Mert Hakan'ı gördükten sonra Fenerbahçe'de artık Mourinho şunu düşünebilir değil mi? Ya Fred'den memnun değilse Fred yedek başlayabilir maçlara dün olduğu gibi. Ya da Szymański'yi artık yedek bırakabilir bu anlamda.
Mert Hakan'ın Fred'i kesmesi geçen sezon olsa hani kimse ihtimal vermezdi buna.
Beril bak şöyle bir şey var. Şimdi Mourinho'nun AZ Alkmaar maçının ikinci yarısındaki değişiklikleri Mourinho yaptıysa, yardımcısı yaptıysa kötü, Mourinho yaptıysa daha kötü.
Yardımcısının yapma ihtimali yok bence. Tamamını Mourinho yapmıştır.
Yani Mourinho'nun bu sene anlamlandıramadığımız bazı değişiklikleri oluyor. Galatasaray maçında da böyle olmuştu.
Hı hı.
Yani gerçekten ben bir kez daha sesleneyim buradan. Keşke biz bir sohbet toplantısı olsa da uzun uzun Fenerbahçe'nin ne oynamak istediğini sorabilsek. O değişikliklerde neyi, yani niye mesela Cenk, Dzeko, Nesri ile bitirdi Fenerbahçe Alkmaar maçını. İşte niye Amrabat stoperdeydi, sol bekte Szymański vardı, bunları sorabilsek. <clears throat> Ama esasa dönersek bu sene Fred'den Fenerbahçe faydalanamıyor. Ama Fred'in bir isim daha vardı arkasında, İsmail oynuyordu. Çünkü İsmail'le öne çıkıyordu. Bak dün Fenerbahçe öne çıktı savunması. Savunması öne çıkınca da ikinci topları aldı. İkinci topları aldıkça hücum devamlılığını yakaladı. Hücum devamlılığını yakaladıkça da göze hoş gelen bir futbol oynadı. Bu kadar basit diye düşünüyorum ben.
Şimdi geçen sezon Cüneyt abi Fenerbahçe'yi takım halinde değerlendirebiliyorduk performans anlamında.
Çok güzel.
Ama bu sezon baktığımızda daha bireysel performanslar üzerinden değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle dün akşamki karşılaşmada. Şimdi isimlere baktığımız zaman bazı isimlerin, bazı futbolcuların özgüvenini kaybettiğini düşünüyorum. Bazı futbolcuların da fazla özgüvenli olduğunu ve takıma bence beklenenden daha fazla katkı sağladığını düşünüyorum. Mesela Szymański, Nesyri, bu iki isim de bence özgüven sıfır şu an. Atacakları varsa da atamıyorlar. Pas ve gol anlamında.
Nesri ufak ufak bir toparlandı sanki ama Szymański konusunda sana katılıyorum.
Hiç zannetmiyorum toparlandı. Dün akşam kimler gol attı? Maximin, Tadic, Samet ve son golü kim atmıştı?
Son golü Saint-Maximin attı.
Maximin attı.
Samet birinci golü attı. İkinci golü, üçüncü golü Amrabat attı.
Tadic attı, Amrabat attı. Mesela Amrabat müthiş bir özgüven. Ayağına geleni atıyor. Birkaç denemesi oldu ve sonuncusu da golle sonuçlandı.
Amrabat da şöyle, senin söylediklerini çok iyi anlarım. Amrabat zaten çok karakterli bir oyuncu. Yani o futbolculuğunu bir kenara bırakalım, yani yeteneklerini, karakterli. Mesela o Trabzonspor maçında ki onun ortaya koyduğu, attığı golün dışında da dikkat et, bir pozisyon var, o Enes'le topu alıyor. Hani devam ediyor. Enes'le mücadele etmiyor orada.
Evet.
Çünkü oyunun içinde bir futbolcu, çok önemli. Nesri konusunda şunu söyleyeyim ben. Bak şimdi. Nesri'yi hatırla, Bodrum maçında da galiba böyle kullandı. Ya 70 dakika Nesri oynar, 20 dakika Dzeko oynar. Hatta zaman zaman şey de oynar bence.
Ben dün akşam Dzeko'dansa Cenk Tosun'un tercih edilmesi taraftarıydım. Çünkü Cenk Tosun'un da yavaş yavaş alışması gerekiyor ki Dzeko istenen performansı asla sergileyemiyor şu an.
Onu söylemek istedim. Yani artık biraz işte Mourinho'da bu anlayamadığımız. Mesela Oğuz Aydın. Değil mi? Yani Oğuz Aydın dün maç 3-0'a gelmiş. Atsa o son 10 dakika bir oyuna. Hani bir değişiklik olsun. Levent Mercan. Yani bu çocuklar tamam anladık, bunları hiç düşünmüyorsun da. Ya mesela bak, AZ Alkmaar maçına geri dönersek Fenerbahçe AZ Alkmaar maçını kazanabilirdi. Pozisyonlar da buldu ama sol beki yok Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası'nda.
Hı hı.
Ya açık açık diyecekler ki biz Avrupa Kupası'nı önemsemiyoruz.
Evet.
Ama dün Acun Ilıcalı ne dedi? Şampiyonlar Ligi'ne Türkiye'den bir takım gidecekse bizim sayemize gidiyor.
Evet.
Ama işte o da tezat oluyor. O zaman Avrupa'yı o kadar Fenerbahçe değerlendirmiş olsaydı kafasında ona göre bir kadrosu olurdu ve AZ Alkmaar'ı yenebilirdi Fenerbahçe. Dün maçtan sonra Mert Hakan ne dedi? AZ Alkmaar'da dedi genç çocuklar vardı ama dedi onlar mücadele etti, biz etmedik dedi.
Hı hı.
Çok ağır bir laf etti orada aslında.
Evet. Tabii burada ara transfer döneminde yönetimin nasıl bir yol izleyeceği çok önemli. Mourinho'nun neler isteyeceği çok önemli. Bence şimdi herkes sol bek diyor ama burada bir santrafor sıkıntısı da çektiğini düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Hani rakibe baktığımızda tamam Icardi sakatlandı ama Osimhen Batshuayi gerçeği var. Bu tarafa dönüyoruz. En-Nesyri gol atamıyor. Dzeko istenen performansı sergileyemiyor ve Cenk Tosun tercih edilmiyor. Kim gol atacak burada?
Ne düşünüyorsun bu konuda? Yani yeni bir santrafor mu alacak Fenerbahçe?
Bence alması gerekiyor.
Osimhen'i alsın.
Şu an Fenerbahçe.
Hayır değil mi Osimhen'in?
<laughs> Osimhen'e bence kimsenin parası yetmeyecek. Osimhen'i de zaten Fenerbahçe almaz artık.
Ali Bey'in yeter herhalde.
Yok, zannetmiyorum. O işler öyle olmuyordur büyük ihtimalle.
Yok şöyle.
<laughs> Ya taraftar böyle düşünüyor tabii ki. Hani Ali Koç'un o kadar parası var alsın etsin. O işler öyle değil tabii ki.
Nasıl?
<laughs> Financial fair play.
Ben yo Ali Koç Koç Holding'i yatırım olarak alamaz mı?
<laughs>
Alsın Osimhen'i, oynatmasın.
Ya o işleri bazı kulüpler yapıyor ama Fenerbahçe'nin hiç öyle taraklarda bezi olduğunu düşünmüyorum.
<laughs>
Düşünmemekten ziyade biliyorum zaten.
Yok biliyorum, espri yapıyorum ben de.
Evet.
Zaten öyle bir şeyin olmayacağını biliyoruz. Ama bak benim üzüldüğüm ya da eleştirdiğim konu şu Fenerbahçe'de. Fenerbahçe bak bu hafta bir Guardian'da Loris röportajı vardı. Loris diyor ki Pochettino ile çok iyi bir takım kurmuştuk. Çok da iyi oyun oynuyorduk ama diyor sonrasında diyor biz diyor dediler ki diyor biz kupa alamıyoruz, Mourinho'yu getirdiler diyor.
Kupa canavarı.
Sonra da diyor Mourinho'yu diyor kupa finalinden 6 gün önce yolladılar diyor Karibi finalinden.
<laughs>
Şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe geçen sene bir oyunu vardı. Hataları belliydi İsmail Kartal'ın. İşte kritik maçlarda döndüremedi karşılaşmaları. Mesela Trabzonspor maçındaki Mourinho'yu hepimiz övdük değil mi? Yani oradaki oyuncu değişiklikleri, oyunun içinde kalması vesaire. Ama Fenerbahçe'nin geçen seneden geriye gidiyor olmasını da yok sayamayız. Senin dediğin gibi yani Fred yok, Szymański yok. Geçen sene double double yapmış adamlar bunlar.
Ben burada biraz Mourinho ile aynı fikirdeyim. Biraz sonuca odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Evet, geçen sene çok iyi oynayan bir Fenerbahçe vardı. Umut vaat eden bir Fenerbahçe vardı ama günün sonunda 4 kupadan da oldu Fenerbahçe. Verilen kararlar yüzünden olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hem yönetimsel hem de teknik ekip anlamında. O yüzden biraz sabretmekte fayda var diye düşünüyorum. Jose Mourinho'ya da bence güvenilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii burada Mourinho'ya neler verilecek ve neler vaat ediliyor yine ara transfer döneminde.
Güzel.
Burası çok önemli.
Sen şey konusunda ne düşünüyorsun? Ben sana sorayım Beril. Yani Mourinho ile ilgili çok fazla haber çıkıyor. Bu Mourinho'nun dünyanın en büyük teknik direktörlerinden biri olması itibariyle çok medyatik olmasından dolayı mı? Yoksa hani hakikaten Mourinho'nun bir rahatsızlığı var mı sence? Yani çünkü bu sen de <clears throat> yıllardır basındasın. Bazı yalanlamalar gerçeğin altını çizer.
Şimdi şöyle, Mourinho'ya bu kadar tepki olması bence çok normal ama bence bu kadar erken başlamaması gerekiyordu. Hem Fenerbahçe camiası tarafından hem de rakipler tarafından.
Hı?
Bu arada dün akşam Muslera'nın açıklamalarına da geleceğiz yavaş yavaş.
Ne diyor? Ben kaçırdım.
Daha geleli 4 ay oldu Mourinho'nun diyor ve Türkiye Ligi'ni kötülemeye başladı diyor. İstemiyorsa gitsin diyor. Şimdi burada Muslera'ya şunu sormak gerekiyor. Muslera 2011 yılında gelmişsin buraya.
Hı hı.
Yaklaşık 13-14 yıl olmuş. Geldiğinden bu yana Türk futboluna neler kattın bir. İkincisi Türk futbolu ne kadar gelişti? Gerçekten mutlu musun Mourinho, mutlu musun Muslera diye sormakta fayda var. Çünkü bu ligde ne futbolcuların, ne yöneticilerin, ne hakemlerin, ne taraftarların, ne gazetecilerin, hiç kimsenin can güvenliği yok. Bu yıl itibariyle, geçtiğimiz yıldan bu yana.
Hı hı.
Mesela Muslera can güvenliği olduğunu düşünüyor mu bu ligde? Bu lig çok kaliteli bir lig mi gerçekten? Muslera 2011 yılında gelmiş. Bu yıla geldiğimizde topun oyunda kalma süresi Oyunun normal süresinden
Muslera niye böyle bir şey diyor peki? Soruyorlar mı?
büyük ihtimalle Mourinho'nun açıklamaları soruluyor ya da sorulmasa bile kendisi belki konuya dahil olmak istiyor.
Hayır, benim anlamadığım şey şu. Onu söyleyecektim Muslera.
Ama gerçekten Türkiye Ligi kaliteli bir lig mi? Yani Muslera böyle düşünüyorsa burada çok büyük bir sıkıntı var demektir.
Valla ben de şöyle söyleyeyim. Muslera neden ne derler Türkiye'de kalıyor? Çünkü parasını alıyor. Ama onun muhatabı Mourinho değil yani. Hani yani Mourinho'da bak hiç sevmediğim bir şey var. Mourinho da o zaman der ki Muslera senin kaç tane kupan var? Hepsi Türkiye'de. Ben hani dünyada aldım o kupaları der. Bu tartışmalar çok saçma geliyor ya.
Ve Muslera gerçekten kendi kariyerine çok büyük bir katkı yaptı. Hani birçok kişinin, birçok Fenerbahçeli'nin görmediği kadar kupa gördü Muslera Türkiye'de.
Yo, çok önemli bir futbolcu canım. Tartışmıyorum da ben sadece bu anlaşma bana saçma geldi yani.
Gerçekten öyle. Çok önemli bir futbolcu ama yani gerçekten Türk futbolunun kaliteli olduğunu düşünüyorsa Muslera'nın geçmişe dönük çok da geçmişe gitmesine gerek yok. Geçtiğimiz sezona bir baksın. Geçtiğimiz sezon futbolcuya saldırı oldu Trabzon'da. Hakem dövüldü.
Hakeme saldırıldı. Hı hı.
Yani hiçbirimizin gerçekten can güvenliği yok. Muslera nasıl bir dünyada yaşıyor, nasıl bir futbol ikliminde yaşadığını zannediyor. Oraya bir parantez açmakta fayda var.
Herkes ekmeğinin peşinde Beril'cim, boş ver. Ama çok saçma yani, boş ver.
Muhakkak öyledir.
Bak şimdi Mourinho'nun, ben kendi adıma söyleyeyim. Geçen hafta burada söylediğimi tekrar edeyim. Mourinho'nun ağzına şu silah vermek hataydı bence. Yani sürekli bir yapı, yapı, yapı. O da işte bize karşı sistem var. Bu konuda ben de şeyim yani. Önce Fenerbahçe top oynayacak. İyi oynayacak. Dünkü gibi bak. Dün Bodrum'u da yendi Fenerbahçe 2-0 ama böyle yenmedi. Değil mi? Yani o zaman böyle bir dünkü maç gibi böyle bir gülümseme insanları suratında ortaya koymadı Fenerbahçe. Önce Fenerbahçe dün akşamki gibi oynayacak rakiplerine. Mesela Galatasaray'a karşı 3-1 yenilirken hiçbir tepki vermeyen Fenerbahçe olmayacak sahada. Sonrasını konuşuruz ama onun dışında Mourinho'nun söylediklerinde kısmen yanlış bir şey yok. Bak tekrar edeyim. Ben Mourinho'nun söylediklerinde yanlış bir şey var demiyorum ama Mourinho'nun, tekrar edeyim, asıl önce Fenerbahçe'yi iyi bir futbol oynaması lazım Fenerbahçe'nin. Onun üzerinden biz diğer konular zaten dün Acun Ilıcalı konuştu, Ali Koç konuşuyor, Fenerbahçe taraftarları konuşuyor, Fenerbahçe basını konuşuyor. Mourinho da konuşuyor, okey. Ama yani kusura bakmasın ya, Muslera biraz şey yapmış yani. Onluk bir şey yok yani. Icardi de öyle şeyler söylüyordu. Yok işte orada öyleyken öyle yapmıyordu, buradayken böyle yapmıyordu diye.
Ha, Icardi'ye değindiğin de iyi oldu. Şimdi Muslera'ya bir de şunu da sormak lazım. Türkiye Ligi, Süper Lig, Icardi'nin özel hayatı üzerinden yorumlanan bir lig haline geldi. Bu mu kalite gerçekten? Buysa biz yokuz yani.
Yo, ben tekrar edeyim. Bu konuda şunu söyleyeceğim. Muslera çok önemli bir oyuncu. Senin dediğin gibi Türkiye'de çok büyük başarılar elde etmiş bir oyuncu ama yani o da Muslera Mourinho hakkında konuşuyorsa Bu aslında Fenerbahçe için iyi bir şey. Demek ki Mourinho'dan korkuyorlar o anlamda bak. Icardi de konuştu, o da konuştu. Yani bu konulara giriyorlarsa demek ki bir gündem yaratıyor Mourinho. Onu da söyleyelim.
Ya tabii ki muhakkak yaratıyordur. Zaten Türkiye'de değil, hani Mourinho ilk geldiğinde de söylemişti. Ben burada olduğum sürece Türkiye Ligi daha fazla konuşulur, daha çok ilgi çeker ve sizi rezil ederime getirmişti zaten.
Hı hı.
Bunun da <laughs> meyvelerini yavaş yavaş topluyor ne yazık ki Süper Lig. Yapacak bir şey yok.
Peki sana sorayım ben. Bu hocanın şeyin BK şeyi ne? Kararı ne? Yani BK'yı sevmiyor değil mi?
Ben hiç anlamadım.
Belli oldu yani.
Yani
Artık belli oldu yani.
<laughs> evet, Becao'yu düşünmüyor.
Ya Djiku'yu sakat sakat oyuna atıp dün.
Şimdi Djiku, evet, Djiku Becao ikilisini zaten sezon başında bozmasını da ben çok anlayamamıştım. Çünkü hani Fenerbahçe'yi izleyip gelen bir insanın Djiku Becao, ya herkesi bozarsın, Djiku Becao ikilisini bozmazsın normalde. Ama demek ki orada hoşuna gitmeyen bir şey var yani oyun sistemine uymayan bir insan.
Ya düşün Samet yani. Samet'i yani dün bak dün Samet'in 11 olacağını ben öğlen saatlerinde öğrenmiştim de ben o tür muhabirlik yapmadığım için yazmıyorum. Ya ben 11'i biliyordum.
Hı hı.
Ama hani Samet dün o golü atmasa falan Samet'e çünkü Trabzonspor maçından sonra da böyle tepkiler de vardı ki bu benim anlamlandıramadığım şeyler de yani yok sevindi sevinmedi konuları vardı çok ama vardı yani.
Evet. Ben olsam mesela, tabii buradan konuşmak çok kolay da şimdi Samet'in soyunma odasındaki görüntülerinden bahsediyorsan eğer tüm takım sevinirken onun bir kenarda durması, ben olsam bir kadro dışı verirdim Samet'e.
Ha? Hayır, insanlardan çok büyük tepki oldu.
Çünkü orada bir aidiyet çok önemli yani.
Bilemiyorsun şimdi her şey farklı.
Şimdi o soyunma odasında Trabzonspor'a bir hakaret, küfür, herhangi bir şey olmadığı sürece sen takımınla neden sevinmiyorsun?
Belki devre arasında Trabzon'a gidecektir. Bilmiyorsun ki.
Gidebilir, Trabzon'a gidebilir, profesyonel hayat bu yani.
İşte o yüzden sevinmiyordur belki, onu diyorum. Ya onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bana çok anlamlı gelmiyor.
Ya şunu demek istiyorum. İşte Mourinho'nun bazı hareketlerini anlayamıyoruz yani değil mi? İşte bundan bahsediyorum.
Mesela Batshuayi giderken Mourinho'nun şunu söylediği iddia edilmişti. Aidiyeti yüksek olmayan oyuncuyu zaten istemiyorum. Samet Akaydın'ın aidiyeti çok mu yüksek şu an? Ben onu sorgularım Trabzon maçından sonra.
Ya bunlar soyut kelimeler zaten. Yani aidiyet vesaire. Dün Samet de dedi yani gol attığım için çok mutlu oldum ve aynı zamanda ondan sonra oyunum da düzeldi dedi. Fenerbahçe'de asıl konu şu. Şimdi mesela Osayi Samuel ile İrfan'ın sözleşmeleri konusu hala devam ediyor. Ve ben şunu duydum. Osayi Samuel imza parası da istiyormuş mesela. Yani 2,5 milyon euro gibi bir para istediği söyleniyor.
Hı hı.
1,5 milyon euro da imza parası istiyormuş. Yani iş oraya kilitlendi kaldı Fenerbahçe'de.
Verir misin Osayi'ye istediği parayı?
<clears throat> Ben veririm, niye biliyor musun? Osayi'nin yerine kim alacak Fenerbahçe ve kaç para verecek ve uyum sağlayacak mı sağlamayacak mı konusu tartışmalı.
Ben olsam ben de veririm, evet.
Yani hazır bu kadar hani şey Önder Özen'in deyimiyle orada senin hazır oynayan bir topçun olması itibariyle. Buradaki konu şu Fenerbahçe'de. Şimdi Fenerbahçe AZ Alkmaar'a kaybetti.
Bundan sonra da çok zor bir fikstürü var UEFA Avrupa Ligi'nde.
Hı hı.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde neyi hedefliyor? Önce bunu bir açıklaması lazım. Hedeflemiyor olabilirsin de bak. Ben açık konuşulmasından yanayım. Ayrıca da Süper Lig'de şimdi arka arkaya Fenerbahçe'nin Başakşehir maçı var. Beşiktaş maçı var. Eğer bu yarış 5 puan içinde giderse Fenerbahçe geçtiğimiz senenin aksine hani iyi başlamamasına rağmen yola devam edebilir. Ama bu 5 puan açılırsa bambaşka sıkıntılar olabilir. Bu arada aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe maçı değil ama Samsunspor Başkanı maçtan sonra bir açıklama yaptı mı acaba? Çok merak ediyorum.
Samsunspor Başkanı'nın maçtan sonra açıklama yaptığını görmedim hiçbir yerde. Karşıma gelmedi. Yapmış şu an Semih söyledi. Onu da ekrana getirebilirsek ya da Semih benimle paylaşırsa maçtan sonra yapmış ama zaten ben şimdi Yüksel Yıldırım'ın maçtan önce yaptığı açıklamalara bakacak olursam ben hayatımda daha bir cümlesini daha dinlemem Yüksel Yıldırım.
Maçtan sonra mı yapmış? Hayır, ben şunu söyleyeceğim. Bak şimdi bu ülkede 3 Temmuz yaşandı değil mi? Diyor ki Samsunspor Başkanı geçen sene Galatasaray maçından sonra bazı oyuncuların kalbiyle işte beyni arasında sıkıntı oldu diyor.
Beyni.
Bu maçtan önce diyor ki ben 1-1 bitsin isterim maç diyor.
Hı hı. Zirveye oynayan bir takım bu arada Samsun.
Yani şampiyonluğa oynuyor yani.
Hani kazanırsa zaten şampiyon olma ihtimali düşük bu kadro kalitesi anlamında.
Ondan sonra hayır şu anda yani şu an itibariyle.
Şu anda mevcut durumda.
Üçüncüsü de şunu sorayım. Mesela dün Okan'ın yediği golden sonra ne düşünüyor acaba? Hani bu konuda da var mıdır bir kalptir, beyindir, cerrahlık vardı galiba kendisinde.
Yani bir açıklama
Ayıp yani. Çünkü o hatalı bir gol olabilir yani. Benim söylemek istediğim şey şu. Ben bir şey aramıyorum da kendisinin hani Mobese kamerası görse Fenerbahçe diyor. Yani hiç
bak hatalı bir gol dedin, o da şöyle söylemiş. Futbolda hata yapmazsanız gol olmuyor. Okan bir hata yaptı ama çıkardığı topları niye söylemiyorsunuz? Kaç tane %100'lük net goller kaçırdı. Bu çocuğu da bu kadar ezmeyin demiş ya.
yapma ya baba.
Pardon, kusura bakmayın Sayın Yüksel Yıldırım. Biz hata bizde.
Bir şey daha söyleyeyim düne dair, bak komik bu da. Şimdi Fenerbahçe'nin ilk golünden önce VAR çağırdı ya.
Hı hı.
Şeye bakıyorum, Fırat Aydınus, trio, bir de bir hakem daha var. Çok özür dilerim, hatta onun alıntı yaptım.
Hı hı.
Hepsi şey diyor. Bunun bir deyimmiş bu. Raindrop gibi, yani yukarıdan düşen damla gibiymiş top.
Evet. Hı hı.
Hayır ben şey VAR'daki herhalde şey sandı bunu. Yukarıdan düşen top damlası. Kızılderili ismi sandı herhalde onu. Hayır o bilmiyor mu abi? Niye çağırıyor o zaman? Herkes biliyormuş bunu. Biz bilmiyorduk.
Evet.
Hani bak bu arada yani ben şeyden bahsetmiyorum. Ben eldir değildir bilmiyorum. Ben hakem değilim. Ama hani herkes yapıyor. Yukarıdan düşen futbol top damlası. Tamam abi, o zaman bunu VAR'dakine de söyleyin. Niye iptal etse de golü ne olacak?
Nasıl bilmiyor? Evet.
<laughs> Çok komik yani bunlar.
Yani sonra gerçekten Fenerbahçe yapı var dediğinde hani bilmiyorum o hakemin niyeti neydi o sırada, belki de gerçekten hani akıl edemedi. Sonuçta biz de hani yayıncıyız ama yayın yaparken çeşitli hatalar yapıyoruz kendi mesleğimizle alakalı ama bu kadar üzerinde de göz ve baskı varken hani bir doğru karar vermeye çalışırsın ya.
Biz yukarıdan düşen yağmur damlasını biliyoruz canım. <laughs> Şeyi söyleyecektim. Bak, yapıyla ilgili bunu bir kere daha burada söyleyeyim. 7 senedir Fenerbahçe'nin yönetimi aynı. 7 senedir adı başka bir şeydi. Son 2 senedir yapı deniyor.
Hı hı.
Madem
Erden Timur yapı dediği için ilk olarak.
böyle bir yapı var ve Fenerbahçe bununla başa çıkamıyor Fenerbahçe yönetimi, o zaman bırakıp gidecekler. Çok basit. Yani demek ki siz bununla mücadele edemiyorsunuz. 2 Nisan'da ben dedim ki oraya 25 bin 30 bin kişi toplandığında kapatın şubeyi. Ya Fenerbahçe kulübü diyecekti ki biz futbol şubesini kapattık. Hadi görecektik o zaman futbolda depremi. Ama bunu yapmadıktan sonra bak Fenerbahçe o gün Sayın Ali Koç kapatalım diye çağırdı insanları. Sonra da kapatmadıktan sonra gelip bugün yapı mapı dediğinde bana inandırıcı gelmiyor. O hakkı geçen sene kaybettin. Ne yapacaksın? Haftaya Fenerbahçe milli maç arasından sonra Fenerbahçe döndü. Bu arada Prag ve bir Kayseri deplasmanına gidiyor. Hakem hatasıyla kaybetti. Ne diyeceksin? Ligden çekiliriz mi diyeceksin? Gülerler.
Evet, artık böyle bir şansı da kalmadı.
Benim söylediğim bu. Bak benim dediğimi sulandırmasınlar. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki yapı yapı yapı. Yapı varsa eğer bu yapıyla da mücadele edemiyorsan ayrılırsın. Aziz Yıldırım ne dedi? Sen varken şampiyon yapmıyorlarsa ben olayım dedi. O zaman da yani dün Sayın Acun Ilıcalı'nın tartışmalarını dinledim. Diyor ki biz diyor Avrupa'da yeniliyoruz, yapı yokmuş diyorlardı. Derler. Derler çünkü bak sen sahanın içinde güçlü bir mücadele veremezsen eğer saha dışında aldığın her sonuçla ilgili senin önüne bunu koyarlar. Yarın Galatasaray'da puan kaybeder. Bak kaybedecek, göreceksiniz. Ben söyleyeyim, bu arada Icardi'nin yokluğunu avantaj gibi görenler var Galatasaray'da ama ben çok öyle olduğunu sanmıyorum. Yani Galatasaray'da yarın öbür gün Osimhen de sakatlanabilir, Davinson Sanchez de sakatlanabilir.
Batshuayi dün girdi, attı golünü işte.
Bak bugün Galatasaraylılar diyelim ki şey diyorlar ya işte Fenerbahçe yapı yapı diyor diye. Ya iki maç Galatasaray hakemle kaybetsin, Galatasaray yapı diyecek. Bu ülkemizin gerçeği. O yüzden sahada kazanmaya bakmak lazım. Okan Buruk geçen Tottenham maçından sonra dedi ki şampiyon olanı kutlamıyorlar. Bu şampiyon olanların da emeğine ayıp dedi. Bu sene Fenerbahçe şampiyon olursa ben soracağım Okan hocam kutluyor musunuz diye. Ya kimse ya Türkiye'de sadece roller değişiyor.
Ya bu yapı konusunda ben de şu şekilde düşünüyorum. Şimdi taraftarların, kongrelerin yönetimleri seçme amacı şudur. Taraftarın erişemediği yerlerde camianın hakkını savunmak.
Tabii.
Sen yönetim olarak camianın hakkını sürekli taraftara bir şey anlatarak savunamazsın. Eğer bir yapı varsa Ve 10 yıldır, 15-20 yıldır iddia ettiğin gibi bir yapı varsa ve bunu çökertemiyorsan bu yapıyı artık farklı bir yol denemen gerekir. Bunu taraftara anlatarak yapılacak bir şey değil. Fenerbahçe taraftarı biliyor mu yapının olduğunu? Biliyor. Kabul etti mi? Etti. Bunu sürekli çıkıp kamera karşısında anlatmanın bir anlamı yok. Çökertebiliyorsan çökert. Şimdi federasyona güveniyoruz diyorsun.
Hı hı.
Federasyona güveniyorsan kiminle işbirliği içinde bu yapıyı çökerteceksin? Bir İzmir çetesi olduğunu söylüyorsun.
Bravo.
5-6 kişiden, 5-6 hakemden oluşan bir çeteyi eğer çökertemiyorsan o zaman güçsüzsün demektir.
Bravo. Bravo. Yani bu şehir efsanesi haline geliyor.
Böyle düşünüyorum.
Sen sahada top oynayacaksın. Başarılı olacaksın. Ondan sonra saha dışındaki organizasyonla ilgilenirsin. Bu başka bir konu ama sen senin dediğin gibi sürekli bir öcü var. Yani öcü gelecek gibi olmuyor işte. O zaman da kimse buna inanmıyor. Geçen şeyi Joker 2'yi izledim de gerçek delilerin bizim gibi akıllı taklidi yapmasına gerek yok. En güzel şey o bence.
Evet, güzel.
Milli maç arası var şimdi.
Milli ara var şimdi ama Fenerbahçe Zenit'le bir maç oynayacak Cuma akşamı kendi evinde. O yüzden Fenerbahçe taraftarı çok da Fenerbahçesiz kalmayacak diyelim. Bu arada taraftara dün akşam stadyumda bulunan bir taraftara da yine bir parantez açalım. Çok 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 kötü bir performans vardı dün akşam.
Neden?
Yani tribünler inanılmaz kötüydü. Maçın başından sonuna kadar birkaç tezahürat duydum duymadım. İkinci golden sonra yanlış hatırlamıyorsam biraz hareketlendi tribünler. Üçüncü golden sonra herkes çıkmaya başladı.
Yani aslında havası kaçtı diyorsun.
Yani bu çok ilginç. Havası kaçtı. Ama neden kaçtı? Belli değil.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim o zaman. Son cümle olsun bu. Mesela dün Galatasaray Samsunspor maçından önce 10 Kasım koreografisi mükemmeldi.
Hı hı.
Hakikaten hayatımda ilk defa gözlerim dolmuştur bir Galatasaray <laughs> maçı öncesi. Mesela Fenerbahçe'ninki çok sıradandı. Ben Fenerbahçe'den çok daha şey beklerdim yani. Çok yani çünkü hani o bir tane Atatürk'ün gözleri var ya, onu o 3-4 şeydir.
Çok etkileyici ama.
Mali, evet ama mali fair play'den dolayı herhalde o hep onu kullanıyor Fenerbahçe son 3-4 şeydir.
Çok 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 güzel. Valla ben olsam yıllarca kullanırdım. Gerçekten
O zaman her maç öncesi açsınlar onu.
açsalar hiçbir şey demem biliyor musun Cüneyt abi?
O ayrı. O ayrı.
Evet, çok güzel. Yani bilmiyorum, Atatürk değerlerini çok iyi yansıtan, çok iyi yaşayan bir kulüp bence Fenerbahçe. Fazlası olabilir miydi? Olabilirdi. Ama azını da yapmadığını söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin bu anlamda hakkını yememek gerekiyor.
Eyvallah.
Tribünler çok kötüydü.
Peki.
Çok çok kötüydü. Arada sırada maça gel. Tribünlere bir bak.
Pazar akşamları TVNet olduğu için gelemiyorum, yoksa geleceğiz. Fenerbahçe'nin cumartesi günü bir maçı var, ona geleceğim.
Gel, bekleriz.
Tamamdır. Çok teşekkürler Beril.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir programdı Cüneyt Kaşeler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Fenerbahçe Plus'la karşınızdaydık. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da hala abone olmadıysanız abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.